Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, Bugünkü videoda bir Java ile bir problem çözeceğiz. Çözeceğimiz bu problem Project Euler sitesinde de yer, yer alan Factorial Digit Sum isimli problem. Ee, problemin bizden istediği şey verilen, yani pro, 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 yazacağımız program şunu yapacak. Bir sayı vereceğiz. Program önce bu sayının faktöriyelini alıp sonra o ortaya çıkan sayının rakamlarının toplamını verecek bize. Şimdi e, bunun için iki tane metoda ihtiyacımız var. Birincisi public static, bir sayı dönecek bu metot. E, ismi de faktöriyel olacak. Argüman olarak bir tane sayı alacak. Ve e, bize bu sayının faktöriyelini dönecek isminden anlaşılacağı üzere. İkinci metodumuz ise ops, e, integer e, rakamların toplamı. Bu da yine adı üzerinde bir argüman olarak bir sayı alacak. Bir tam sayı integer alacak ve bu sayının rakamlarının toplamını dönecek. Ee, şimdi dilerseniz faktöriyelin gövdesini yazmakla başlayalım. Şimdi öncelikle şu bahsetmek istediğim bir temel bir programlama prensibi var. Recursion dediğimiz. Bu şu anlama geliyor. Recursion'ı kendini tekrarlayan olarak çevirebiliriz hani bir noktada. Eğer ki bir metot, bir fonksiyon, yani bu programlama dilinden programlama diline değişen bir isim. Java'da biz metot diyoruz. Java'da eğer bir metot kendi içerisindeyken, yani kendi içerisinde başka bir metodu, yani başka bir, özür diliyorum, kendisini tekrar çağırıyorsa, kendi içerisinde kendisini tekrar çağırıyorsa o metot bir recursive, tek, kendini tekrarlayan bir e, metottur. Şimdi hemen bir hemen e, yazayım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız o şekilde. Öncelikle diyeceğiz ki eğer e, bana verilen sayı bire eşitse sayının kendisini dön diyeceğiz. Çok açık bir şey yok. Ama eğer bana verilen sayı bire eşit değilse döneceğimiz şey şu olacak. Öncelikle tekrar faktöriyel metodunu çağıracağız. Ama bu sefer içerisine argüman olarak bize verilen sayının bir eksiğini vereceğiz. Sonra da bu gelen sayıyı, oradan gelen sayıyı tekrar sayının elimizdeki sayıyla çarpıp onu döneceğiz. Şimdi burada adım adım ilerlersek burada ne yaptığını anlamak çok kolay olur. Şimdi atıyorum. Diyelim ki e, biz faktöriyel metodunu bir yerde çağırdık ve üç sayısını verdik. Metot yukarıdan başlayacak. Gelecek. E, buraya atlayacak çünkü sayı bire eşit değil. üç sayımız. Bakacak. E, burada faktöriyel tekrar sayı eksi bir. Sayımız üçte eksi bir iki. ikinin faktöriyelini alacak. Gelecek gelecek. Yine aynı şekilde burada bununla karşılaşacak. Sayı eksi bir, iki eksi bir, bir. birin faktöriyelini alacak. birin faktöriyeline geldiği zaman burada sayı eşittir bir. Burada hemen sayının kendisini geri dönecek bize. Çıkacak oradan. Yani sayı birdi, biri geri döndü.
Bakacak. E, burası bir oldu şimdi. Burası iki idi bir önceki adımda. bir çarpı ikiyi dönecek. Burası iki oldu. Bir önceki adımda burası üçtü. iki çarpı üç altıya dönecek. Bu şekilde kendini tekrar ederek e, faktöriyel, yani faktöriyel bildiğiniz üzere işte atıyorum beş faktöriyel beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir mesela. Bu şekilde bu şekilde kendisini tekrar ederek bire kadar gelecek ve sonra birden geriye doğru bize faktöriyel, faktöriyeli geri getirecek. Bu recursion dediğimiz recur, e, programlama tekniği pek çok e, kullanım alanına sahip e, güzel bir teknik ve bu tekniği göstermenin de en kolay yolu faktöriyel. E, faktöriyel ile alakalı bir program yazmak. E, faktöriyel metodumuz böyleydi. Bu, bu metot bize artık faktöriyel, yani argüman olarak verilen sayının faktöriyelini bize dönecek artık bu metot. Şimdi gelelim ikinci metodumuza. Rakamların toplamı. Burada da e, Java'nın bir e, olayından bahsetmek istiyorum. Şimdi Java'da eğer siz bir integer'a, bir tam sayıya e, atıyorum üç bin iki yüz kırk dokuz bölü on ataması yaparsanız, yani integer sayı değişkenini üç bin iki yüz kırk dokuz bölü on değerine eşitlersiniz. Şimdi üç bin iki yüz kırk dokuz bölü on normalde neye eşittir? Normalde e, şöyle hemen üç yüz yirmi dört nokta dokuza eşittir. Ama şimdi biz bir tam sayı atacağız. Yani bu sayı bir tam, bu değişkenimiz bir tam sayı. O yüzden e, bu küsuratı Java kesiyor. Ama nasıl kesiyor? Yuvarlama yapmıyor. Yani olduğu gibi kesiyor. Burayı siliyor ve geri kalanı bu sayıyı eşitliyor. Yani virgülden sonrası kaç olursa olsun hiç fark etmiyor. Tamamen atıyor virgülden sonrasını ve virgülden öncesini olduğu gibi sayıyı atıyor. Yani temelinde eğer bir sayıyı ona bölerseniz yaptığınız şey e, şu: birler basamağını silmek. Yani e, bir sayıyı ona bölmek demek Java'da e, o sayıyı o sayının birler basamağını atmak gibi bir durum. Hani, tabii ki de eğer e, burayı küsuratlı bir değişken tipi atarsanız, işte double olur, float olur, hani bu çeşit bir e, değişken türü kullanırsanız o zaman yani üç yüz, üç bin üç yüz yirmi dördü ona böldüğünüz zaman otuz iki virgül dört gelir, otuz iki nokta dört gelir. Onu atar direkt hani double'a. Ama integer'a, tam sayıyı atarken bu küsuratı tamamen siliyor ve geri kalan sayıyı atıyor. Yani virgülden sonrası ne olursa olsun. Şimdi bunu kullanacağız burada da. Ee, öncelikle bir tane daha tam sayı değişkeni oluşturacağız. Toplam isminde ve sıfıra eşitleyeceğiz onu ilk başta. Şimdi diyeceğiz ki bize verilen sayı e, sıfıra eşit olmadığı sürece bir şey yap diyeceğiz. Oraya geleceğiz ve toplam en sonunda da bütün bunlar bittikten sonra toplamı bize geri dönecek. Şimdi yapacağımız ilk iş şu. Toplamın kendisine toplam eşittir diyeceğiz. Toplam artı Sayı kalan on diyeceğiz. Şimdi bu yüzde işareti şu demek. Bu birçok pro- diğer programlama dilinde de böyledir. Atıyorum yine üç bin iki yüz kırk dokuz sayısından gideceğim. üç bin iki yüz kırk dokuz yüzde on derseniz, yüzde operatörünü kullanarak on derseniz bu dokuza eşit olur. Bu şu demek. üç bin iki yüz kırk dokuzu ona böl ve kalanını eşitle. Yani sayının, burada yaptığımız şey sayının ona bölümünden kalanı almak. Bu da birler basamağını almak oluyor. Şimdi birler basamağını alıp ekledik. Yani birler basamağındaki rakamı bulup toplamımızı ekledik. Şimdi biz birler basamağını nasıl sileceğimizi biliyorduk. Yapacağımız şey çok basit birler basamağını silmek için. Sayıyı alıp sayı bölü ona eşitleyeceğiz. Bu birler basamağını atacak. üç bin iki yüz kırk dokuz da atıyorum sayımız bizim. Birler basamağı atıldı üç yüz yirmi dört. Sayı hala sıfır değil. Ee, yine toplam aynı adımlar tekrar edecek e, döngüde olduğu için. En sonunda şöyle bir durum olacak. Ee, en sonunda üç yüzde on diyecek. İşte üçün ona bölümünden kalan nedir? üçtür. Bunu ekleyecek. Sonra üçü ona böldüğü zaman, şimdi üçün ona bölümü nedir? Ee, üç bölü on eşittir sıfır nokta üç. Biz ne dedik? Virgülden sonrasını tamamen silecek. Virgülden sonrası tamamen silindiği zaman da bizim elimizde sıfır kalacak. Yani sayı en sonunda sıfır eşitlenmiş olacak. Sayı sıfır eşitlendiği zaman buradaki e, ifade doğru tutmayacağı için döngüyü bozacak ve toplamı dönecek buradaki metotta. Şimdi e, sağlamasını yapalım. Bakalım e, doğru mu olmuş? Şöyle iki tane çıktı alalım. Şimdi birinci çıktımız faktöriyel e, desin ve yanına eklesin. Atıyorum altı sayısının faktöriyelini alalım. Sonra bir de e, rakamların toplamı bizde nasıl istenen problemin başında bizde nasıl istenen buydu. Artı e, rakamların toplamı. Ama bizden fak-, altı, yani altı sayısının faktöriyelinin rakamlarının toplamını alacağımız için rakamların toplamı metoduna burada argüman olarak faktöriyel, işte faktöriyel metodunu altı verdiğimiz durumu yazıyoruz buraya. Hani bizden biz bizden çünkü altının faktöriyelinin rakamlarının toplamı isteniyor. Şimdi çalıştırıyorum programı. Hop, yanlış şekilde çalıştırdım ama sorun olmaz sanırım. Evet, birazcık uzun sürdü. Evet, şu anda bir takılma oldu.
Hemen tekrar çalıştırsın. Evet. Ee, evet. Heh. Şimdi altının faktöriyeli yedi yüz yirmidir. yedi yüz yirmidir rakamların toplamı dokuzdur. Çalıştığını bu şekilde e, sağlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, eğer bu dosyaya, bu koda, kaynak koda ulaşmak istiyorsanız aşağıda linkini vereceğim, kitap linkini. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın. İyi günler.